Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlere gizli motorumu göstereceğim. Gizli diyorum çünkü çok storylerde ya da farklı yerlerde göstermiyordum ama istedim ki bir uzun kullanım testi yapalım. Çünkü bu motoru bulamıyorsunuz. Araba stoklarında problem olduğu gibi Yamaha Nmax 125 stoklarında da problem var ve insanların gerçekten büyük bir talebi var. Bu videoda İstanbul'da motor sürmek bir sihirbazlık, bunu anlatacağım. Yamaha Nmax 125 aldıktan sonra neler yaşadım bunları anlatacağım. Ve 125 cc'lik bir motor aslında size çok yetiyor ve ne kadar da ekonomik bunları söyleyeceğim. Tabii ki çok uzun zamandır motor inceleyen birisi değilim ama uzun zamandır inceleme yapan birisi olarak sizlere artıları eksileri çok güzel bir şekilde söyleyeceğim. İlk olarak şu stok durumu ve 125 cc ile başlayalım. 125 cc sizleri aslında iki kişi çok rahatça taşıyabilen, maksimum 110 km hıza kadar çıkabilen bir motor. Yani 125 cc buna deniyor. Ve B ehliyetli aslında bir şekilde kullanılabiliyor. Bu konuya girmeyeceğim, araştırmanızı öneririm. Yamaha Nmax 125'te Nmax modeli şehir içerisinde aslında küçük bir motor ama 125 cc olmasıyla beraber de çok kullanışlı. Tabii ki Yamaha olmasından dolayı da bana en azından güven verdi. Bu motor kırmızı. Kırmızı rengi çok sevdim ama sizlere tavsiyem stok bulduğunuz an yapıştırın ve taksitle de alabilirsiniz. Şimdi motoru anlatacağım, ardından da bu sihirbazlık meselesine geleceğim. Gerçekten çok mutlu oldum ama bunun asıl İstanbul'da yaşamayla da çok büyük bir alakası var. Şimdi ilk olarak tasarıma baktığımızda zaten tasarımı görüyorsunuz. Ayaklarımı şu şekilde de uzatabiliyorum. Bu şekilde de uzatabiliyorum. Aslında rahat bir tasarım. Buradaki koltuk ilk yarım saat yormuyor. Ardından biraz yoruyor. Tamam. Bu arkadaki çanta ve öndeki rüzgarlı ben kendim taktırdım ki aksesuar kısmında biraz sonra geleceğim. Burada da tavsiyelerim olacak. Şimdi Furkan, ne hissediyorsun bu motora bindiğinde? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben 60-65 kiloyum. Ortalama bir erkek gücüm var. Yani öyle çok ağır ve kaba sabada bir adam değilim. Bu motoru kullanırken alışmaya başladıktan sonra rahat hissetmeye başladım. Aralardan, derelerden kolay kaçıyorum. Yani sizler aslında ben motoru kullanabilir miyim, beni yorar mı diye düşündüğünüzde cevap hayır, bu motor sizlere iyi gelecektir. Şöyle bir ön tasarıma baktığımda da bence ortalama güzel bir tasarım var. Solda bir cebimiz var. Buraya anlık olarak fişlerimi falan atıyorum ki gösteririm de. Sağ tarafta da bir cebim var. Burada neyim var? İşte yakıt almak için bir kartım var. Bir de biber gazım var. İstanbul'da trafikte kendimi korumak için yasal bir yöntem arkadaşlar. Ve ardından da elinizi buraya attığınız anda karşınıza bir ekran geliyor. Buradaki ekrandan hızınızı ve yol bilgisayarını görebiliyorsunuz. Yol bilgisayarı A ve B olmak üzere iki tane veri tutuyor. Bunlar birbirinden farklı veriler tutabilmek için. Kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor ve aynı zamanda ne kadar yakıt tükettiğinizi de gösteriyor. Bu motoru ben zorlarsam 2.6, zorlamazsam 2.5 litre yakıt tükettirebiliyorum. Yani kilometrede neredeyse 1 liraya geliyor. Motoru aldığım Şubat ayında Golf vardı. O 1.0 küçücük araba bile 3 lira yakarken bu motorla trafiksiz her yerde 1 lira yakabilmek çok büyük bir nimet. Yani beni gerçekten çok mutlu etmişti. Geçtiğimiz günlerde Kağıthane'ye gittim. Bana dedi ki 1 saat 20 dakika civarlarında gidersin. Ben yarım saatte geldim ve bana diyor ki Google Maps 40 dakika erken geldin. Ya gelirim çünkü motor sürmek gerçekten keyifli ve ekonomik. Ve bu motor alıştıktan sonra aralardan derelerden geçmek çok keyifli. Burada ben bir parça taktırdım ki buraya işte hem aksiyon kameramı taktırabileyim hem de telefon tutucumu taktırayım. Çünkü İstanbul'da telefon tutucu önemli. Sizlerin navigasyona ihtiyacı var. Hadi Ben Ataşehir'de etrafta dolaşabilirim. Tamam, okey, ama karşıda Kağıthane'de yolumu bulmak için buna ihtiyacım var. Ancak şöyle bir durum oldu. Bana dediler ki telefonunu çalarlar, kaliteli bir aksesuar al. Bu sefer de araştırmaya başladım. Nerede ne yapabilirim diye. İstanbul'da motor fuarına gittim ve orada Kaan Elektronik'le tanıştım arkadaşlar. Kadıköy'de bir yerleri var ve bir motora dair aslında birçok aksesuarı var ki bu videonun da çekilmesine destek oldular. Eğer motor satın alacaksanız sizlere bu tavsiyeyi vereyim. Çünkü insanların, özellikle benim gibi ilk defa motoru adım atacak birisinin onları dolandırmayacak kaliteli ekipman satın alabileceği bir yere ihtiyacı var. Ben de Kaan Elektronik'i duyurmak istedim. Örneğin buradaki telefon tutucum tüm telefonlarla uyumlu. Mesela nerede? Heh, burada. Benim telefonum katlanabilir, kalın, köşeleri sert bir telefon. Tabii ki katlanabilir haliyle kullanmıyorum ama katladıktan sonra telefonun sağlam bir şekilde kalması gerekiyor. KNN Master'ın buradaki tutucusuna güvendim ki internet sitesinde linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel siteleri var. Hepsi burada üzerinden ya da kendi siteleri üzerinden alabiliyorsunuz. İstanbul'da sizin aslında kamera ihtiyacınız var çünkü başınızdan geçebilecek kötü olayları kaydetmek için. Ben ilk başta şöyle bir çözüm düşündüm. Aksiyon kamerası takayım ama aksiyon kamerası dediğin zımbırtı da 12-14 bin liradan başlıyor. Motor zaten şu anda satın almaya kalksan 150 bin lira. %10'luk bir daha pay bana çıkartıyor. Bunu çok istemedim. Sonra da araştırmaya başladığımda yine Kaan Elektronik'te harika bir şey gördüm. O da interkomlu kamera. Şimdi interkom dediğin şey kaska takılıyor ve sizin kulaklarınıza hoparlör geliyor. Ağzınıza da mikrofon geliyor. Interkom normalde böyle bir şey. Ve sizler yolda giderken müzik dinleyebiliyorsunuz, telefonda konuşabiliyorsunuz ve arkanızda bir artçınız varsa, onda da interkom varsa onunla da konuşabiliyorsunuz. Ama Kaan Elektronik'teki bu görmüş olduğunuz modelin aynı zamanda kamerası da var. Yani bir daha gidip aksiyon kamerası satın almak zorunda kalmadım. Bu da benim sizlere bir tavsiyem olsun. Aslında bunlar da bir deneyimdi. Yani İstanbul'da motor sürmek çok büyük bir sihir. Yani Kağıthane'den 1 saat 20 dakikalık yolu 30 dakikada gelebiliyorum ama tabii ki de kendini de koruman gerekiyor. Bundan dolayı da ne yapacaksınız? Ekipmanlarınızı tam bir şekilde alacaksınız. Ardından gelelim buradaki tuşlara. Arkadaşlar, Yamaha NMAX aldığınızda buradaki tuşları kullanması kolay. Eldivenle daha da kolay. Çünkü buradaki sinyal verme tuşu aslında kalın ve elinizin şu ortasına, elinizin etine çok rahat bir şekilde gelebilecek bir tuş. Korna hemen aşağıda, onu kas hafızasını aldıktan sonra rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve aynı zamanda buradaki ışıkları da kolay bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Burada sağ tarafa baktığınızda dörtlüyü görüyorsunuz. Motor çalıştırmak için tuşunuzu görüyorsunuz ve aynı zamanda da otomatik start stop'u görüyorsunuz. Start stop ilk başta kullanmam gibi geliyordu. Ancak motoru böyle trafikte çok dur kalk yaparken zırt pırt durdurmuyor. Belirli bir süre bekliyor. Bundan dolayı da o trafik aralarında sizleri rahatsız etmiyor. Hoşuma da gitmeye başladı çünkü bazen 40-50 saniye ben kırmızı ışık bekliyorum. O sırada motorum çalışmıyor. Hem yakıt tüketmiyor hem de doğaya tabii ki de bir saygımız olduğunu gösteriyoruz. Şöyle düşünün, bu motordan milyonlarca var. Milyonlarca dakikalık tasarruf tabii ki de dünya için bir şeyleri değiştirir. Buradaki sizlere en büyük tavsiyem motordan korkmayın. Yani eğer sizler motoru doğru düzgün bir şekilde sürer, arabaların sağına soluna girmez, tehlikeli hareketler yapmazsanız sıkıntı olmuyor. Bunu nasıl ortaya Çünkü sağa dönebilecek potansiyel olan bir arabanın sağına girdiğinizde sizi sıkıştırıyor. Sol tarafa dönecekse ve arabanın siz de solundaysanız sizi sıkıştırıyor. İşte burada bir aksesuar önerim daha olacak. Sizler de etrafınızdaki arabaları rahat bir şekilde görebilmek için bakın şu 360 derecelik aynalardan alın. Bu motorun aynaları bence hiç iyi değil. Yani düzgün bir şekilde gösteremiyor. Bundan dolayı da buradaki oval aynalar benim gerçekten işlerimi kolaylaştı. Kaan Elektronik'te var mı bilmiyorum ama zaten herhangi bir internet sitesine girdiğinizde göreceksiniz. Motorun şöyle arkasına geçeyim. Bir ön tuş takımı var. Buradaki tuş takımını bir kere sola çevirdiğinizde arkadaşlar anahtarınız yanınızda olacak. Bakın benim anahtarım şu anda burada. Kablosuz anahtar deneyimimiz var. Size bir tane böyle cihaz veriyorlar. Ardından da sola çevirdiğinizde alttaki tuşlar aktif oluyor. Burada benzin kapağını açabiliyorum. Kapatalım. Ve aynı zamanda da aşağı taraftaki bölmeye ulaşabiliyorum. Buraya benim gerçek kaskım sığmadı ama Alara'nın yani eşimin kullandığı kask net bir şekilde buraya sığdı. Hani buraya bir 13 inç büyüklüğünde MacBook giriyor. MacBook Air çantayla beraber giriyor. Bir sırt çantası rahat giriyor. İşte çantanızı atarsınız, kaskınızı atarsınız, koyarsınız. Ama buna ihtiyacınız var. Çünkü benim gibi eğer büyük bir kaskınız varsa arkadaşlar, bu arada anahtarla uzaklaşırsan uzaklaşma diyor. Büyük bir kaskınız varsa buraya sığmıyor, buraya koymanız gerekiyor. Şöyle bir detay vereceğim. Haberi yok Furkan abi. Enduro Market var. Hem Kadıköy'de var hem Ümraniye'de var. Ben motorun tüm aksesuarlarını yani üzerim için ve kafam için oradan aldım. Kaan Elektronik'ten bu elektronik tarafını tamamlayın ama Enduro Market'ten de mesela benim kaskım Aero, güvenebileceğiniz fiyat performans güzel bir kask ya da üzerinize işte yelek alırsınız, eldiven alırsınız. Bunları da Furkan abiye selam söyleyin. Benden geldiğini söylerseniz indirim yapar büyük ihtimalle. Enduro Market'ten alırsınız. Bu arka taraftaki çantanın maliyeti 8.000 lira. Biraz fazla bir plastik parçası için düşünüyorsunuz ama motor sürmeye başladıkça da anlamaya başlıyorsunuz ki bunun sağlam olması lazım, kırılmaması lazım, su geçirmemesi lazım. Orijinal almadığım için pişmanım ama orijinal hem 10.000 TL daha pahalıydı hem de daha küçüktü. Yani olsun, yine büyük ihtimalle bunu alırdım ama şu açma kapama konusunda biraz sıkıntı yaratıyor. Motor alırken de arkadaşlar şöyle bir durum var. Madem motor alıyorsun, aksesuar da almak zorundasın gibi durumlar ortaya çıkıyor. Şöyle tekrar üstüne bindiğimde motoru nasıl çalıştırdığımı da göstereyim. Anahtarsız çalıştırma çantamda, cebimde. Hemen basıyorsunuz. İki defa sola çeviriyorsunuz. Ardından frene basıp çalıştırıyorsunuz. Motor sessiz mi? Evet, yani şu anda mesela bak egzoza geleyim. Bu kadar, yani öyle çok wow bir sesi yok. Kimseyi rahatsız etmez. Ama gece çok sessiz bir sokakta bangır bangır giderseniz de uyuyan kişiyi bir tık uyandırır. Ama o çok sessiz ortamlarda. Onun dışında insanları rahatsız edecek bir ses seviyesine kesinlikle sahip değil. Ön taraftaki farlar yeterli mi? Yani bazen yetersiz kalıyor. Ama benim eski Çin motorumdan sonra gerçekten iyi geldi. Ama beni de yine de wow mutlu etmedi. Onu da söylemiş olayım.
Bakın sola sinyal vereyim, bir de sağa sinyal vereyim. Sinyallerimi de görün önden ve arkadan. Motor tasarımı bence güzel. Şu anda acaba bir Tek Max'e, X-Max'e yani 250 cc'ye geçsem mi diye düşünüyorum. Çok geçmek istemiyorum çünkü motor büyüyecek. Benim bu kıvraklığımı alacak. Geçmek istiyorum çünkü 110'la değil böyle 120-130'la daha ivmeli bir motorla gidebilir miyim diye de düşünüyorum. Ama günün sonunda motorla alakalı deneyimlerim şunlar. İstanbul'da bir sihirbaz. Çünkü 1 saat 20 dakikalık yolu nerelere indirdiğini gördünüz. Kilometrede 1 lira yakıyor. Yani ben bu motora 300 lira atıyorum. Ardından da bana o 300 kilometre olarak geri dönüyor. Bu gerçekten keyifli. Buradaki ekrandan istediklerinizi anlık olarak görebiliyorsunuz. Yağ vakti geldiğinde yağ ışığı yanıyor. Ya da sizlerin deposu tamamen bittiğinde boş depoda kaç kilometre gittiğinizi de saymaya başlıyor. Onun detayını büyük ihtimalle koyamam çünkü şu anda depom full dolu. Ama bunlar da güzel ince düşünülmüş özellikler. Telefonu da bağlayabiliyorsunuz ama ben bağlamadım. Çok gerek olduğunu da düşünmedim. Telefondan da sizi birisi aradığında burada arama tuşu falan çıkıyor. Böyle mesajı gösterme, navigasyon gibi şeyler yok. Kısacası motor özetlemek gerekirse motora yeni başlayan birisiyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Buradaki sele sizleri ilk yarım saat mutlu eder. Ardından da bir poponuzu ağrır. Arka taraftaki kişi çok sert çukurlarda yorulur ama onun dışında rahat bir şekilde ilerler. Motor 110'a kadar çıkar, şehir içerisinde 1 lira yakar, sizleri mutlu eder. Geceleri far çok wow bir şekilde yolu göstermez ama yeterlidir. Aksesuar bağlamında Nmax çok popüler bir motor olduğu için Kaan Elektronik'te birçok parçasını bulabilirsiniz. Sizleri yine mutlu eder. Ayna çok kötü. Kesinlikle bu oval aynalardan alın. Kullanın arkadaşlar ve aynı zamanda buradaki cepleri de kullanması keyifli. Ancak ceplerin bir kilidi yok ama bu zamana kadar da hırsızlıkla yaşamadım. Gerçi benim motorum ney? Onu da söyleyeyim. Kapalı garajda kalıyor geceleri. Hani sizin öyle bir imkanınız yoksa ön tarafa disk kilidi alın. Bende de var bu arada. Kadıköy'e ya da farklı yere gidince güvenmediğim yerlere disk kilidini takılı bırakıyorum. Onu da Kaan Elektronik üzerinden alabilirsiniz. Benim deneyimlerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Motor şu anda duruyor gayet. Hoşuma da gidiyor valla. İnşallah yakın zamanda Yamaha'nın farklı motorlarına da çıkmayı düşünüyorum. Herhangi bir şekilde Yamaha'dan bir işbirliği almadım ama ben sizlere deneyimlerimden bahsetmek istedim. Kalpten tavsiye ettiğim iki yer var. Kaan Elektronik ve Furkan abi. Onlara da bakarsınız. Tüm sorularınızı cevaplayacağım. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu arada bir kedi geçti. Kadrajda gözüktü mü? Gözükmemiş ama benim buradaki şeyimi çizdi. Bunun korumalarını falan da alın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Umarım beğenmişsinizdir.